Of ya, hiç şansım kalmadı. Ya piyango sırasında bile hala son bir ümidim vardı ama. Ne zamanki Olimpiyat stadındaki Şampiyonlar Ligi'ne locadan bilet çıkınca son ümidim de kesildi. Ceren.
Hmm.
Biliyorum şu anda aklından Tuğçe'ye oy vermek geçiyor değil mi?
Yok artık. Saçmalama Ayşegül. Ya sen benim dostluğumuzu bir maç biletine ya da basketbol topuna değişeceğimi mi sanıyorsun? Asla.
Ceren, sana bir teklifim var.
Ne?
Biliyorsun ki babamın matbaalar zinciri var. Yarınki seçimde bana oy verirsen espri kitabını kuşe kağıda bastırabilirim. Bunu bir düşün istersen.
Espri kitabım mı?
Hı hı. Hı hı.
Kuşa kağıdı mı? A- <laughs> Aman. <laughs> Boş ver canım. Hem canım zaten benim bu iş için Tuğçe'ye ihtiyacım yok ki.
Hmm.
Yani bir yayın ev sahibi yanından geçerken bir esprimi şans eseri duysa espri kitabımı çıkarmak için üstüne para bile teklif eder.
Ya Ceren, bak istersen Tuğçe ile gidebilirsin.
Yani. Ayşegül, ben her zaman senin yanındayım. Tamam mı? Konu kapanmıştır.
Ya sağ ol Ceren. Gerçekten iyi ki varsın. Ya zaten güvenebileceğim bir sen bir de Selim kaldı.
Aşk olsun Ayşegül Hanım, beni unuttunuz.
Çok komiksiniz Toygar Bey. Tuğçe için neler yaptığınızı gördük.
E niye yaptım bir sordunuz mu hiç?
Umurumda değil.
Beni bu kadar reddetmeseniz ve dostunuz olarak görseniz sizin için neler yapabileceğimi görün diye.
Neymiş?
Düşünün Ayşegül Hanım. Hani ufak bir gülümsemenizle ya da tek bir sözünüzle Tuğçe'ye sunduğum imkanların on katına sahip olabilirsiniz. E söylemedi demeyin.
Hmm, yani sen şimdi bütün bunları kendini kanıtlamak için mi yapacaksın? Hı?
Tabii ki. Düşünün Ayşegül Hanım, bırakın okul başkanlığını. İstediğiniz takdirde ben ve ekibim sizi İstanbul Belediye Başkanı yapalım. E başbakanlık da demek isterdim ama takdir edersiniz ki o mevkiyi kendime ayırdım.
Değil belediye başkanlığı, cumhurbaşkanlığı teklif etseniz sizin desteğinizle bir yere gelmek istemem. Yürü Ceren.
En sevdiğim kız tipi. Onurlu. Ama böyle gitmez. Eninde sonunda bana evet diyeceksin Ayşegül. Buraya yazıyorum. Dedirtmezsen bana da Toygar demesinler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.